Esselamun Aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ee, hepinizi Bangladeş'ten, Çitagon'dan selamlıyorum. Bugün e, Kur'an projesi kapsamında burada toplanmış bulunuyoruz. Gördüğünüz gibi bugün Kur'an projemiz var. Ve bugün tam 150 tane çocuğumuza Kur'an-ı Kerim dağıtmış olacağız. Bugünün mimarı Salihah Bozkurt. Bozkurt ailesine çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Böyle güzel bir projeye imza attıkları için ne kadar teşekkür etsem az. Kendileri sağ olsun. Kurban e, bağışlarını teslim ederken aynı şekilde böyle bir güzel e, Kur'an projesine de imza atmak istediler. Onların verdiği bağışlardan biz bugün burada Kur'an almış olduk. Buradaki gördüğünüz altın inciler bugün kendi kuranlarına sahip olmuş olacaklar. My hafız. Come my hafız. Bugün aramızda hafızlarımız da var. Selam. Aleyküm selam. Böyle güzel bir projede tabii ki Kur'an ziyafeti çekmeden de olmaz. Aa. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله والذين معه اشداء على الكفار رحماء بينهم رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من ربهم فضلا من ربهم ورضوانا سيماهم في وجوههم من اثر السجود ذلك مثلهم في التوراه ومثلهم في الانجيل كزرع اخرج شطاه فازره فاستغلظ فاستوى على سوقه فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات وعملوا الصالحات وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات وعملوا الصالحات عند رب Sadakallahul Azim. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Sana da direkt kendi Kur'anını takdim edip yerine alayım. Allah razı olsun. Diğer hafızımız da geliyor. Bugünkü çocukların hepsi hafız değil tabii ki. Aralarında sadece birkaç tanesi var. Hafız ıı, hafızlık eğitimi gören جال منك منا كافه زوج اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الف لام ذلك الكتاب لا غيب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما انزل اليك وما انزل من قبلك وبالاخره هم يوقنون اولئك على هدى من ربهم واولئك هم المفلحون

Artık senin de kendine ait bir Kur'an'ın oldu inşallah. Bir hafızımızı daha alacağım. Hoş geldin. Minnak hafız. Hey maşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأن فانزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون واذ استسقى موسى لقومه فكل اضرب عصاك الحجر فانفجرت منه اثنتا عشره عينا قد علم كل اناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الارض مفسدين واذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الارض من بقلها, من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها قال اتستبدلون الذي هو ادنى بالذي هو خير اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق. Zalik bima sowe kanu yagtedun. Celaqullahu Alazim. Allah razı olsun. Al bakalım. Aleyküm selam. Allah razı olsun Salih ablam. Sana ne kadar teşekkür etsem az. Bozkurt ailesi olarak böyle güzel bir projeye imza atmış oldunuz. Ee, rahmetli eşin de inşallah bu güzel yaptığın hayırdan e, haberdar olur. Allah bunun sevabını kat kat ona da versin inşallah. Kabrini nurlandırsın. Ailecik inşallah Firdevs cenizle buluşmaya nasip etsin hepinize. Şimdi alayım sizi hadi gel sıra sıra dağıtalım sizi. Al bakalım. Maşallah, subhanallah. Maşallah, subhanallah. Hmm. Küçük talebeler. aleykümselam. Aleyküm selam. Aleyküm selam. I I think it's better when I come. Aleyküm selam. Evet. Çocukları yormayayım dedim. Karabalıkta da gelmesi zor oluyor. Şöyle ben size daha kolay dağıtayım. Olur mu? Hey maşallah. Aleyküm selam. Aleyküm selam. Aleyküm selam. Aleyküm selam. Allah hepinizi aleyküm selam. Hayırlı sıyla okumayı ve şey, güzel yaşamayı okuduklarınızı hayatınıza idrak etmeyi nasip etsin inşallah. Allez comme cela. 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 bakalım <laughs> Aleyküm Selam güzel kızlarım selam. okuyup selam. bizlere de dua edin olur mu maşallah size Aleyküm Selam Aleyküm selam. Aleyküm selam. Aleyküm selam. Maşallah oh, subhanallah. Bir gün beni izleyen yerleri de gelsinler, bana eşlik etsinler. Aleyküm Bu kadar çok Kur'an'ı birden dağıtma zevkini tatsınlar. Aleyküm selam. Aleyküm selam. Aleyküm selam. Aleyküm selam. Aleyküm selam. Aleyküm selam. Bas bir yandan sana da gelsin. Hep bana diyordun. Yetimlerin başlarını benim yerime de okşa diye hem senin yerine de okşamış oldum. Ve bütün hayırseverlerin yerine okşamış olayım buradaki yetimlerin başına. Aleyküm selam. Aleyküm selam. Allah'ım çok mu seviniyorsun kendi Kur'an'ın olacağına? Bu gülüşe bak. Bu tatlılığa bak. Ha. Aleyküm selam. Al bakalım. ay Nasıl geçsem buradan bir dakika. Şuradan böyle bir geçeyim. Allah Allah. Ha. Aleyküm selam. Sen de büyüdün Kur'an mı okuyacaksın? Aleyküm selam. He mi fıştık? Sen de büyüdün Kur'an mı okumaya geldin? Hey maşallah. Allah güzel güzel okuyup hatim etmeyi nasip etsin. Hemen de öpüyor Kur'an'ını. <laughs> Aleyküm selam. Al bakalım. Aleyküm selam. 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 yok daha? Alın bakalım. Bir minnoş daha var. Sen de büyüdün. Kur'an okuyacaksın öyle mi? Sen büyüdün de Kur'an mı okuyacaksın? Öyle mi bütünüm? Hey maşallah subhanallah. Hayırlısıyla oku. Hayırlısıyla hatmet. Hepimize de dua et. Olur mu? Minnoş. Aleyküm selam. Selam. Aleyküm selam Aleyküm selam Aleyküm selam Nasıl geçeyim? Şöyle biraz geçeyim Hı? Sen otur şurada Minnoş kızlar daha var. Sizler de büyüdüğünüzde Kur'an-ı Kerim mi okuyacaksınız ha? He? Hey maşallah subhanallah. Allah okuduklarınızla yaşamayı nasip etsin. Aleyküm selam. selam. Aleyküm selam. Al bakalım fıstık. Al bakalım minnoş. Ey maşallah size. Al bakalım. Aleyküm selam. Şunun tatlılığına bir bakın hele. Şurada ne var burada ne var ne yaptılar sana. Aman ne güzel de başörtü varmış bunun. Büyümüş de Kur'an okuyacakmış benim minnoşum. Aleyküm selam. Aleyküm selam. Aleyküm, selam. Aleyküm selam. Al bakalım. Elhamdülillah. Hepsini dağıtmış olduk böylelikle. Allah Bozkurt ailesine kat ve kat razı olsun. Size ne kadar teşekkür etsem az. Selam. Aleyküm selam. Selam. Aleyküm selam. Bu günün mimarı sizsiniz. Sizin sayenizde bu Kur'an-ı Kerimleri bugün dağıtma şansımız oldu. Allah hepinizden razı olsun. Tekrardan buradaki bulunan çocuklar adına Saliha ablamdan, Bozkurt ailesinden çok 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 teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Allah ne muradınızı versin. Rabbim bu gönlünüzden geçirdiğiniz bütün ama bütün hayırlı duaları en kısa zamanda kabul edip karşınıza çıkarsın. Buradaki güzel çocukları sevindirdiğiniz gibi Rabbim sizleri de ailenizi de sevindirsin. Bütün kazalardan, belalardan, korusun. Allah hangi e, e, hayırlı e, işte yol attıysanız o yolu size kolaylaştırsın. Zorlaştırmasın. Bu çocuklar adına ben sizlere çok çok ama çok teşekkür ediyorum. Ne kadar teşekkür etsem az. O yüzden e, Allah'tan e, tek duam sizi ailecek e, bütün kazalardan belalardan koruması. Ve gönlünüzden geçirdiğiniz bütün e, duaları kabul etmesi. Tekrardan Allah razı olsun. E, Bangladeş'ten hepinize kucak dolusu selamlar gönderiyorum.